Adıyaman yolu duman. Vay vay yavrucuğum.
Ya.
Çok heyecanlandım. Ne diyeceğimi bilemedim. <laughs> Teşekkür ederim.
Al aşkım, sonra diğerlerini alayım.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim aşkım. Söylemek istediğin var mı?
Görüşürüz. Seni çok seviyorum.
Ay yerim ben seni. Ben de seni.
Görüşürüz. Kendine iyi bak Mümkün.
Hadi görüşürüz aşkım. Göremezsem delireceğim. Bebeğim gel bana dokun. Beni almadın. Alacağım aşkım. Kimin ayağı? <laughs> Mamiş'in ayağı. Kimin olacak? Hep ayakları bir yerde. Mami. Öykü. Ne diyorsun sen? Nutella. Bebeğimin işi beni al. Alacağım aşkım. Abla ben satın alamıyorum. Ne olur. Alttan rozet alabilirim.
Alo.
Nutella.
Efendim?
Aşkım.
Bilerek yüzümü göstermiyorum. Sakın sorma.
Neden?
Hem benim telefonum ön kamerası arızalı olduğu için de gösteremem. Ve şu an çok mutsuzum. Çünkü 3 gün önce benim yakın arkadaşım trafik kazasından vefat etti.
Allah rahmet eylesin aşkım. Mekan cennet olsun.
Çok teşekkür ederim. Ondan ona bir tane dua eder misiniz?
Tabii ederim aşkım. Herkes dua etsin arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Ya sen benim niye mesajlarıma cevap vermiyorsun?
<laughs> Çünkü
Ara sonra bir bakıyorum nadiren mesaj atıyorsun. Sonra seni arıyorum bakmıyorsun.
bak altta bir şey yazmışlar, sinirlerim bozuldu. Ben kaç gündür video bile düzgün çekip atamıyorum aşkım. Yani bir şey yapamıyorum o yüzden.
Tamam. Bir seferlik seni affedebilirim.
Ne?
Bir seferlik affedebilirim. Yani bir seferlik affedebilirim diyorum.
Sen bana küstün mü ki affetmeye çalışıyorsun?
Evet.
Niye küsüyorsun?
Gittim. Şu an canlıya girdiğim için herkes bana mesaj isteği atıyor. Bir şeyler yazıyorlar ama anlamıyorum, görmüyorum. Yukarıdan bildirim geliyor.
<laughs> Bir şey olmaz aşkım. Evet, Mamiş'in ayakları.
Evet.
<laughs>
Mamiş abiye de selam söylüyorum.
Göstereyim. Aleyküm selam.
Tamam ablacığım.
Miniş efendim.
Ben diğerlerini al olur mu?
Cevap vereceğim aşkım, söz verdin ya.
Tamam bak beni unutma.
Senin gönlünü alırım ben.
Tamam. Tamam aşkım. Sen diğerlerini al. Öpüyorum miniş.
Öptüm aşkım, hadi bay bay. Çilek kime küfür ediyorsun? Ne kadın piç yazmış. Kadın erkek. Tövbe. <laughs> Sen çok fenasın ya Çilek. <laughs> Kafam <laughs> özürlü gibi oldum. Mamiş'in ayaklarına selam söylüyoruz. Aleykümselam. Ayak. <laughs> Şarkıya göre ritim uyduran ayak. <laughs> Bakın. <laughs> Allah'ım. Hayatım hoş geldin. Gözlerin hayatım. Bakayım gözlerin neleri varmış burada. Bir yazın. GMPC burada mı yoklama alınıyor? Bana ne, sana küfür etmesin. Kim etti? Hayırdır PUBG? Gözlerin çok güzel. Teşekkür ederim. Minişim, ben miniş. Öykü çok kıskanma. <laughs> Abla, efendim aşkım. Bana hoş geldin deme. Tamam demiyorum. Hoş geldin. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Çok donuyorsun aşkım.
Ay saçım dağınık.
Çok donuyorsun.
Saçım dağınık diyorum.
Aşkım çok donuyorsun.
Neden?
Şu an iyi. Bir gidiyor bir geliyor bazen. Şu an iyi. Kaç yaşındasın sen?
İnternetim zayıf olabilir.
Nerede yaşıyorsun?
14 Mardin'in Nusaybin ilçesinde.
Hmm. Mardin'e buradan selamlar.
Ya abla ben çok güzel videolar falan paylaşıyorsun.
Ya. Beğeniyor musun?
Evet, ben çok tatlısın.
Teşekkür ederiz. Bir de ne tarz videolar çekelim? Altlara yazın.
Tamam. Ya abla ben senin tüm videolarını falan hepsini beğeniyorum bir de.
Ya. Teşekkür ederim.
Evet, yorum da yapıyorum. Rica ederim.
GMFC'de hesabın yok mu senin? Şirin kız.
Efendim?
GMFC'de hesabın yok mu?
Yok.
Öykü'ye niye susuyorsunuz?
Sesin gelmiyor ki.
Uzaylı ne lan? Uzaylı kim?
Ya sen zaten Yok, ben sanıyorum.
Aydınlığa geç diyorsun da bu karanlığı ben yaptım zaten. <laughs> Bak şimdi değişebiliyorum.
Yıldız mı kayıyor yoksa? Bir dilek tutun. Durun bir dakika.
<laughs>
Yıldız gittikçe büyüyor ve daha parlak hale geliyor. Büyük sürüngenlerin neler olup biteceğinden haberleri yok. Bugün dünya tarihindeki en büyük kitlesel yok oluş olaylarından birinin başlangıcı olacak. Gezegenimizdeki yaşamın dörtte üçü son bulacak. Hey, ama biz burada saklanıp neler
Tamam.
Abla sence saçımı
Çarpışmadan 5 saniye.
Ne aşkım?
Göktaşı balona
Sence saçımı düzleştireyim mi?
bir delik açıyor. Çıkan süpersonik şok dalgası
Saçın zaten kısa bebeğim. Sadece kırıklarım var herhalde. Birazcık onu aldır o kadar.
Yüksek. Dünyaya doğru düşen kozmik Everest Dağı
Hmm, tamam bakarım yapacağım.
metre genişliğinde ve
Tamam, söylemek istediğin bir şey var mı aşkım? SS alacak mısın?
aşırı hızlı bir şekilde geliyor.
Yapıyorum.
20 kilometre ve günümüzde Meksika'nın
Aa.
Tamam.
Mami ayağın hiç rahat durmuyor ya. <laughs>
Kapanmıyor.
Dünyaya çarpıyor. Başka bir yere çarpsaydı yaşam günümüzdekinden çok daha
Allah. At şunu. Neden öyle diyorsun?
Tamamı su altında olan
Çünkü sen çok fenasın ya.
gezegendeki tüm yaşamı
Rozet ne kadar? 7-8 TL bir şey.
yerden biriydi. Bu da demek oluyor ki
Ablacığım beni al.
neler olma olasılığı
Alacağım da ben çok karardım arkadaşlar.
yaşamı yok edecek noktayı vurdu. Ne kadar da şanslıyız değil mi? Çarpışma anında en büyük volkanik patlamadan bile milyarlarca kat daha güçlü olan bir patlama meydana geliyor. Ortaya çıkan ışık o kadar parlak ki gezegenimizin yüzeyinde yeni bir güneş oluşmuş gibi.
Kaç dakika oldu ya?
Göktaşı dünyanın
Çok karanlık. Arkadaşlar çok karanlık lan burası.
krateri 150 kilometre genişliğinde ve 20 kilometre derinliğinde.
Tipe bak. Sus.
Dizilmiş 24 Burj Halife
Miniş bize yeni fotoğrafların lazım. Ben
bir şeyin küresel sonuçları olması çok
tam fotoğraf çekmiyorum ki. Hiç.
Dünya sarsılıyor.
Çekeceğim söz.
Dalgası binlerce kilometre boyunca yayılıyor. Havadaki
Vallahi alışkın değilim fotoya falan.
düpedüz ediyor.
Mami ile bile fotoğrafımız çok öyle yok.
Her şey alev alıyor. Çarpışma
Bak. Biri kollarımda uyuyor. Gitmem
daha sadece başlangıç.
Neden kızgınsın aşkım? Susmayacağım. Sus.
Oluşturduğu dev
Amına koyayım bana ne yapıyorsun? Çilek kime diyorsun? Terbiyesiz kız. Terbiyesiz tavuk.
Patlamanın etki alanında olmayan dinozorlar
Alacağım aşkım seni.
fakat
Bir tane rozet satın alın, bir şey yapacağım. Acil. Bir şey göstereceğim. Şükür ya, ne? Bu ne biçim efekt? Seni görmüyorum. Görme. İyi yayınlar. Teşekkür ederim. Aa kafam. Evet, herkes çıkıyor. <laughs> Edit için çek at bize. Tamam. Atmıyorum lan. Yapma. Şaka yaptım. Atacağım. Kim beni karanlık karanlık izliyor? Sus lan. <laughs> Manisa ömrümü. Ne? Kurban olayım. Ben sana kurban olayım değil. Sana açacağım. Açabilirsin aşkım. GMFC ailesine girerseniz Gözde'mizin bilmem nesi diye yapın ki o şekilde tanırım. Maminiş. Düzgün konuş, ben de senin kulağını çekerim ha. Beni al. Al beni, al beni. Kurabiye. Niye karanlık? Sana ne? Şaka yaptım aşkım. Teşekkür ederim Aleyna'cığım. Aynı şeyleri 100 kere söylüyorsun.
Atmosfere salınıyor. Kül ve sis bulutu bütün gezegeni kaplayarak güneş ışınlarını kapatıyor.
Kim o ya? Kim mi diyor?
Hayatta kalan bitkiler fotosentez yapamıyor.
Kim rozet satın alıyor?
Bu koşullarda hayatta kalan hayvanlarsa havasızlıktan
Konuşmuyorum. Gel de çek. <laughs> Terbiyesiz tavuk. Terbiyesiz tavuk. Gel buraya sen bakayım. Hiç gözükmüyorsun. Bak geri çeviriyor terbiyesiz tavuk.
Etçiler için de kısa bir süre sonra otçul kalmıyor.
Abi bir isteğin, bir ihtiyacın var mı? Hayır, sadece bir tane rozet gerekli şu anda. 15 dakikada oldu ya. O yüzden.
Sırasında ortaya çıkan ısı zehirli gaza
Hoş geldin kedi.
atmosfere karışıyor. Gezegenin her yerine asit yağmurları Okyanuslardaki su zehirli
Aha hoş. <laughs> Öykü seni döveceğim. Vallahi döveceğim. Bir gün şu kulaklarını bir çekeceğim.
soğuk hava getiriyor. Yanan bir ateş topuna dönen gezegenimiz güneş ışınları görünmediği
Beni al. Alacağım aşkım. Gelmiyorum.
geriye kalanlar
Bak ya.
Geriye kalanlar.
Kaşınıyorsun herhalde. Karanlık efektini kaldıramam böyle. <laughs>
Gezegeni tekrar yeşille kaplayan şey eğrelti otları
Kedi. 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 Bir tane rozet gerekli şu anda. Hiç kimse rozet atmadı. Bir tane lazım. 15 dakika oldu ya çünkü aşkım. Bir tane tek gerekli. 8 TL bir şey.
Asidine dayanabiliyor. İnanılmaz bir şekilde kuşa benzeyen bazı Dinozor türleri de hayatta kalıyor. Diğer kuş türleri gelişiyor.
Biliyorum görünmüyorum. Rozet aldığınızda bir tane yanınızda özel kalp satın alındığı yazıyor ve ismin ortada çıkıyor ve yorum attığın zaman buraya özel kalbin oluyor senin yanında.
Dinozorların ortadan kaybolmasından 15 yıl sonra ortaya çıkmaya başlıyor.
Karanlık, evet.
Daha büyük ve gezegenimizde şimdiye kadar var olmuş en
Rozet sana kurban olsun.
mavi balinalarsa 4 milyon yıldan biraz daha uzun bir süre önce ortaya çıkıyor. Peki canlıların var mıydı?
<laughs>
Bilim insanları göktaşı okyanusun
Mamişim. Evet.
hikayenin çok farklı bir şekilde ilerlemiş olabileceğini Okyanusa düşseydi ortaya çıkacak dalgalar
Tamam aşkım. Canlı. Evet, şu an karanlık, kimse <laughs> gelmiyor. Çıkıyorlar.
Fakat dev bir tsunami bile dünyadaki bitki ve hayvan yaşamını
<clears throat> Niye ya? Yüzüm hiç gözükmüyor mu?
Dinozorların ölmesine neden olan şey aslında tüm dünyanın kararmasıydı.
Ah.
Göktaşı Meksika körfezinin Mısır denizine değil de daha derin sulara çarpmış olsaydı atmosferde bu kadar çok toz ve kül olmazdı.
<laughs>
Toz ve kül bulutu oksijen seviyesini düşürdü ve besin zincirini en alt katmanından yok etti.
Ben yayını kapatıyorum.
Değişikliğinin ve diğer koşulların dinozorları 66
Evet, rozet buradan satın alınıyor.
Bir teori de var. Bu teori düşmeseydi de nesillerinin tükeneceğini söylüyor.
Aşağıda.
Mesela bir süper
Sandığı var. Ne oldu?
miktarda kükürt ve kül
Evet, yüzün gözükmüyor. Karanlık
yani aslında belki de
Ya yüzüm var, siz görmüyorsunuz. Şaka yaptım.
bir soruya geçelim. İnsanlık böyle bir göktaşı çarpmasından sonra kalabilir mi?
Ne yapıyormuş?
O zamanlar mı? Mümkün değil. Yani bu gayet açık. Peki ya günümüzde böyle bir şey olsaydı? Zeki bir yaşam formuyuz ve ileri teknolojiye sahibiz.
Yok be.
Evreni sonda ve uydularla doldurduk. Bu sayede yolumuza çıkma olasılığı olan göktaşlarını da görebiliyoruz. Yani hazırlıksız yakalanmazdık. Ancak patlama dalgasından ve tsunamilerden kaçmak derinliklerine saklanmamız gerekebilirdi.
Öykü bir tane rozet al.
Aşağıda bize bir yıl yetecek kadar da yiyeceğe ihtiyacımız olurdu. Tuvalet kağıdını da unutmayın. Kısacası hazırlanırsak belki
Kapatma. Neden? Bana ne? 2 dakika işim vardı. Bir tane rozet alınması gerekti. Çünkü 15 dakika
gökyüzünün altında kışı atlatmak olurdu.
15 dakika sürede alınırsa eğer ödül alacaktım Insta'dan ama siz atmadınız.
Yeter. 500 geriye kalanlar. Fakat türümüz bunun da üstesinden Rusya'nın Oymyakon köyünde yaşayanlara sorun yeter.
Ben de size çok küstüm.
500 kişinin yaşadığı bu kasaba dünyanın en soğuk yerleşim yeri olarak Guinness Rekorlar kitabına girdi. Termometrelerin eksi 68 dereceyi gösterdiği bile oldu. Peki bitki ve hayvanların soyunu koruyabilir miydi? İnsanlık uzun süredir bunun üzerinde çalışıyor.
Tamam al, alacağım.
Dünya tohum depolama tesisi var. Yerin yaklaşık 40 kat altında ve 2 milyon depolayacak alana sahip.
Bana ne, kapat. Limon ne küfür ediyorsun?
Bu yer Soğuk iklimi ve tektonik aktivitelerin az olması nedeniyle seçildi.
Bekliyorum aşkım.
Dünyadaki bütün hayvanları korumaksa daha zor olurdu. Belki genetik mühendisliği, klonlama ya da başka bir yöntem işe yarayabilir. Hepsini sığınağa koymak mı dediniz? Timsahlar, ayılar, yılanlar da dahil mi? Öyleyse ben şansımı yerin üstünde denemeyi tercih ederim.
Aşkım öyle değil. Ödül alacaktım ya o yüzden. 15 dakika oldu ya.
Uçma merkezindeki
Hem yayında durup hem de eğer şey yaparsam bir tane rozet ödül alacaktım.
Oy, yavaş lütfen lütfen düşündüğüm şeyi yapıyor olma şu an.
<clears throat>
Lütfen bu anı bozuyor olma.
Yok bence de bozayım.
Bir tane gelmesi gerek o yüzden.
Bence bozayım çünkü buradan dönüş yok. En azından ilişkimiz kurtulmuş olur. Yapma.
Ömrünü ömrüme.
Aa, hayır.
Pardon. Pardon pardon şey. Ömrümü ömrüne.
Ama benim dediğimi yapmıyorsunuz ki. Ne yapayım?
Yüreğime mührüne basmak. Gözlerimi gözlerimin içine saklamak. Son nefesine kadar huzuru sende bulmak istiyorum. Benimle evlenmeyi kabul eder misin? Sen beni hep kullandın.
Aptal yerine koydun. Ben sana her şeyimi verdim.
Sana her şeyi sen sana ne?
Beni sevmedin.
Sen beni hep
Kullandım.
kullandın.
Evet, rozet attığınızda yanınızda özel kalp çıkıyordu.
Anne! Uyandığını biliyordum. Ya kamerada yoksun değil mi? Yoksun kamerada. Kamerada yoksun anne.
Aa, seçim. Volki bir rozet satın aldı. Teşekkür ederim Volki. İyi ki varsın. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Ne oldu Volki?
Bu video niye gitmedi ya?
Bir daha aç.